Akıl Küpü T V.
Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Abini seviyorsan alkışla. Ablanı seviyorsan alkışla. Abini, ablanı, ablanı, abini seviyorsan hep alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı, dayını, dayını, amcanı seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla. Anneni seviyorsan alkışla. Babanı seviyorsan alkışla. Anneni, babanı, babanı, anneni seviyorsan hep alkışla. Abini seviyorsan alkışla. Ablanı seviyorsan alkışla. Abini, ablanı, ablanı, abini seviyorsan hep alkışla. Amcanı seviyorsan alkışla. Dayını seviyorsan alkışla. Amcanı, dayını, dayını, amcanı seviyorsan hep alkışla. Teyzeni seviyorsan alkışla. Halanı seviyorsan alkışla. Teyzeni, halanı, halanı, teyzeni seviyorsan hep alkışla.
Akıl Küpü T V.
Baba parmak, baba parmak Neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kardeş parmak, kardeş parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Ba Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kardeş parmak, kardeş parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kardeş parmak, kardeş parmak neredesin?
Buradayım, işte buradayım. Ba Baba parmak, baba parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Anne parmak, anne parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abi parmak, abi parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Abla parmak, abla parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım. Kardeş parmak, kardeş parmak neredesin? Buradayım, buradayım, işte buradayım.
Ağaçta duruyor elmalar, say bakalım kaç tane var. Ağaçta duruyor elmalar, say bakalım kaç tane var. Bir, iki, üç, dört, beş.
Devam edelim.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu da son. Bir, iki, üç, dört, beş. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yolda gidiyor arabalar, say bakalım kaç tane var. Yolda gidiyor arabalar, say bakalım kaç tane var. Bir, iki, üç, dört, beş.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu da son.
Bir, iki, üç, dört, beş. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş. Altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Daha bitmedi.
Bu da son.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Ağaçta duruyor elmalar, say bakalım kaç tane var. Ağaçta duruyor elmalar, say bakalım kaç tane var.
Bir, iki, üç, dört, beş. Devam edelim.
altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu da son. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Yolda gidiyor arabalar, say bakalım kaç tane var. Yolda gidiyor arabalar, say bakalım kaç tane var.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Durma say.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu da son.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Say bakalım.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Daha bitmedi.
Altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu da son.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.